Ver bana.
Zoomlat iyice zoomlat. Ver Kemal çeksin.
Nerede lan?
Orada ya versene ver Kemal abi. Tamam. Zoomlat. Zoomlat, zoomlat. İyice zoomlat.
Sesi dur.
Versene bak. Tek bir tane mi?
Dur lan.
Hiç kaçmıyorlar lan bunlar adamda.
Keçi lan.
Keçi yukarıda da. Aa, yukarıda yukarıda yukarıda.
Yanaştırayım dur. Evet.
Kaç tane sürü sürü Kemal.
İşte keçiye bakın. Dağ keçisi.
Kemal sürü sürü Kemal.
Nerede lan?
Kemal ha Kemal Kemal yukarıda meşedeler lan. Ha.
Görüyorum. Bir dakika bir saniye abi.
Yavaş lan.
Evet o erkek mi?
Bir sürüler lan.
Keçi de var.
Kaçıyorlar. Gel. Çek çek Kemal çek.
Dur bir saniye.
Abo yavrularına bak lan. Ana.
Yavrularına bak ne güzeller. Kaç tane? 3 tane keçi var.
Evet.
3 tane keçi, 2 tane yavru.
Şurada keçi, şurada 3 tane, hayır.
Bir tane de önde vardı bakalım. Dur. 1, 2, 4.
Bak. Oo, 9-10 tane var. Evet. Sezdiler bizi ama. Ne güzel lan.
Çek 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 çek. Çok harika.
1, 2, 3. Evet burası değirmen taşı.
Niye?
Değirmen taşında bizim dağdaki.
İsim verme lan avcı.
İsim verme.
Avcılar gelir lan.
Ya ne geriden gelecek avcılar buraya, avcı gelebilir mi?
Kaç tane abi?
Evet. Kaç tane mi basayım bir saniye.
4 tane büyük.
8 tane var hepsi toplam.
Yok herhalde 4 büyük, 2 tane 3 tane yavru var.
Ben ilk kez görüyorum ha.
Ben de. Bak bak taşa nasıl gidiyorlar lan.
Dur iyice çekeyim. Biraz nereye gittiler? Aa, gidiyorlar bak bak bak.
Aha tepedeler baksana.
2, 3, 4.
5-6 tane var. 3, 4, 5 tane.
Yakınlaştır, uzaklaştır.
Oo.
Tam çek şimdi. Tam çok güzel.
6 tane Kemal tam çek Kemal.
Bak bunu paylaşabiliriz.
Ama çekiyor mu bilmiyorum ki.
Kayıt yaptık biz onu.
Ya hepsi çıktı taşın başına.
Evet.
Bak, açtılar geriye.
Yok. Daha oradalar.
Açıyorlar ya.
Açtılar. Evet. İlk kez görüyorum.
Yakınlaştırdın mı? Zoomladın mı iyice?
He.
Hadi gel.
Dur, dur mesela.
İyi ki gelmişiz bak geyik de görmüş olduk ha.
Dedim ya.